Amerika Birleşik Devletleri'nin zombilerle mücadele planını konuşacağız. Konumuz CONOP 8888. Planda zombiler tüm insanlığın yaşamı için korkunç derecede tehlikelidir ve zombi enfeksiyonları ulusal güvenliği ve ekonomik faaliyetleri ciddi derecede zayıflatma potansiyeline sahiptir sözleri yer almakta. Olası bir salgın durumunda sıkıyönetim ilanından tutun da zombilerin nasıl öldürüleceğine dair direktifler de bu plan içerisinde yer almaktadır sevgili dostlarım. Planlar en iyi anti-zombi gerçekleştirmek için bir dizi çalışma içermekte. İlk aşamada yetkililer orduyu ve halkı zombilere karşı savaş konusunda eğitmektedir. İkinci aşamada ise hükümet tarafından yürütülecek olan geniş çaplı saldırılar başlatılıyor. Üçüncü ve dördüncü aşamalarda ise askeri kuvvetler enfekte olan bölgeleri temizlemeye başlıyorlar. Zombilerin kıyımı son aşamada gerçekleşmekte. Sonra hükümet insanları bir araya getirerek otorite yeniden tesis ediyor ve öldürdüğü zombi bedenlerini yok ediyorlar. Sadece Amerika içerisinde geçerli değil bu durum. Bütün dünya için bu durum söz konusu sevgili dostlar.